Sabredeceğiz. İmanımız varsa dayanacağız. Dişimizi sıkacak, yılgınlık göstermeyeceğiz. Bu dünya dayanma dünyasıdır. Sağanak sağanak başımızdan belalar yağsa, yerden belalar fışkırsa, semalardan belalar dökülse, ibadetin mevcut halinden 1000 kat fazlası üzerimize yüklense, yine de dişimizi sıkacağız, kulluğu ispat etmeye çalışacağız. Çünkü önümüzde yığın yığın görevler var. Bizi bekliyor. İnanmış insanlar kafalarını ilimle, kalplerini imanla donatmışlardır. Bu insanlar bizleri bekliyor. Güç istiyor. Güçlü olmamızı istiyorlar. Allah Celle Celaluhu Efendimiz'e sabret, sabret diyor. Sabır her insanın imanının derecesi kadardır. Habibim sabret, Allah seninle beraberdir. Dişimizi sıkmamız, dayanmamız bizleri mahiyeti ilahiye ulaştıracaktır. Allah Celle Celaluhu sabır edenlerle beraberdir. Allah Habibini zayi etmediği gibi bizleri de zayi etmez. Selam ve dua ile.